Zeynep Çevik, Sesimi Duyan Var Mı? Birinci Bölüm. Ay bu gece saklandı. Ay bu gece saklandı bir yerlere. Annem bulut var dedi ama bence ay bizden korkuyor. Çünkü dün çok bağırdık. Aslında ben bağırmadım. Annem de bağırmadı ama fark ettim kalbi çok hızlı atıyordu. Melek çok bağırdı. Melek benim biricik arkadaşım. Ayşe teyze, sonra köpekler, herkes. Ben hiç bağırmam. Sadece yastığımı kulaklarıma bastırırım. Ayı duymak istedim. O benimle konuşurdu. Bana masallar anlatır, gülücükler atardı. O gülücükler içimi ısıtırdı. Annem kansızsın deyip duruyor. Ne demek olduğunu bile bilmiyorum ama bence pek de iyi bir şey değil. Sanırım ısındığıma inanmadığı için böyle söylüyor ama ben ısrarla ayın soğuk bedenimi ne kadar ısıttığını anlatıyorum ona. Melek'le oynadığımız oyunlar çok keyif verir bana. Onunla oyun oynadığımız anlar cennet gibidir. Sahi cennet nasıldır? Ay yine bana masal anlatsın istedim. Ama artık hiç konuşmuyor. Ben yine de bekliyorum. Hemen vazgeçmek olmaz ki. O da mı korkmuştu yoksa? Tabii ya, en çok o korkmalıydı zaten. Dün gökyüzü patladı diye korkmuştu o da besbelli. Bu sabah annem bana yamalı bir elbise giydirdi. Biraz boldu ama olsun. Elbiseyi görür görmez çok heyecanlandım. Anneme sarıldım sıkıca. İnsanlar ne zaman bağırmaya başlasa ve annemin kalbi yaramaz çocuklar gibi atsa hemen ardından annem yeni bir şey verir bana. Nedense en çok da böyle anlarda beni mutlu etmek ister. Bense boyuna keyfini çıkarırım. Elbisem ne kadar da güzel duruyor. Buğulu kırık bir aynamız var. Yine de çok güzel görünüyor. Pembeler içinde ne kadar da mutluyum. Çünkü pembe çiçeklerin rengi. Çiçekler burada büyümüyor ama ben çizebiliyorum onları. Bazen lale, bazen nergis, bazense papatya. Bugün Meleği aradım. Her yere baktım. Okulun duvarına bile. Ayakkabılarını bıraktığı yere baktım. Üzerine toz konmuştu. Anneme sordum. Meleğin tozları neden silinmiyor? Annem yüzüme bakmadı. Elini başıma koydu sadece ama sanki eli üşüyordu. Boncuk kutumu aldım. Melek'le parkın yanındaki taşın altına birlikte sakladığımız mavi boncuğu görmek istedim. Duruyordu. Üstü biraz çamurlanmış ama hala ışıltılıydı. Elime aldım, uzunca baktım. Ama kimse onu görmemiş. Belki de aya taşınmıştır. Onu bulamayınca çok üzüldüm. Tam da annemden izin aldım diye sevinmiştim. Parka gittim sonra. Salıncak kıpırdamıyordu. Meleğin saçları hep uçar, ben de gülerdim. Bugün rüzgar bile durgundu. Neredesin Melek?
Ben yine de bulacağım seni. Çünkü en son sen beni bulmuştun ağladığım gün. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar sözünü tutar. Ömer'i gördüm yolda yürürken. Ömer hep hüzünlü bakardı. Bir keresinde mahalledeki küçük köpeklerden birini görmüştük uzaktan. Annemin verdiği ekmeği bölüp yarısını ona vermiştik. Ama yanından geçen koca adamlar hiç bakmadı ona. Belki de onların kalpleri yoktu. Herkes susmuştu. Annem susmuştu. Tüm şehir susmuştu. Ama ben konuşurum, dayanamam ki. Konuşmazsam beni kimse anlamaz. Herkes beni çok anlasın diye de çok konuşurum. Ne kadar çok konuşursam karşımdakiler beni o kadar çok anlar değil mi anneciğim diye sormuştum bir keresinde. Hayır kızım, bazen en çok konuştuğumuzda bile kimse bizi gerçekten duymaz. Bazen insanlar sadece duymazlar. Çünkü duymak istemezler. Ama ben hiç susmadan söyledim. Hep söyledim. Anlamalılar değil mi? Anlamalılar. Bazen sesinin ne kadar yüksek olduğu veya ne kadar çok konuştuğun önemli değildir kızım. İnsanlar yalnızca duymak istediklerini işitirler. En yüksek ses bile bazen rüzgar gibi geçer. Kimse duymaz. Ama suskun bir kalp belki de seni en çok anlayandır bazen. Meleği biraz daha aramaya çalıştım, sonra yoruldum. Özür dilerim Melek. Ben yine çabuk yoruldum. Yavaşça evin yolunu tuttum. Eskiden büyüktü evimiz. Sonra gökyüzü patladı, evimiz küçüldü. Eve varınca annem önceden hazırladığı yemeği önüme koydu. Yemek gözüme küçük geldi. Bu defa beraber yemedik. Nedenini sormak istemedim. Annemin yüzüne baktım. Bakışları üzgündü. Ama biliyorum, annem saklamaya çalışır bakışlarını. Annem çok güzel bakardı. Ama şimdi karanlık bakıyor annem. Ben de karanlık hissediyorum. İlk defa kullandım bu cümleyi, karanlık hissetmek. Bir insan nasıl karanlık hissedebilir ki? Ben hissediyorum işte. Ertesi gün Meleği aramak için dışarı çıkacaktım ki kocaman bir ses duyduk annemle. Kulağım yırtılacak sandım. Dışarıdaki insanlar sadece çığlık atıyordu. Bu defa ben de korkmuştum. Biliyorum bunun adı savaş. Melek annesinden öğrenmişti savaş kelimesini. Sonra bana anlatmıştı. Yeşil kıyafetli adamların adı da askerdi. Neden bu kadar çok asker var? Neden hiç kimse görülmüyor? Neden melek yok? Neden herkes hep susuyor? Kimse kimseyi görmüyor. O zaman neden savaşırız? Savaşmaya devam ederken kimse kimseyi görmüyor. O zaman neden öldürürsünüz? Sadece duymak ve görmek istemeyenler, birbirlerini anlamayanlar savaşır. Savaşlar kimseyi gerçekten anlamazsa niye savaşılır? Neden hala konuşuyoruz o halde? Kimse anlamıyor ki.
Dün bizim sokakta gökkuşağı vardı ama renkleri eksikti. Çünkü bomba geldiğinde renkler kaçtı. Savaş kötü kalpli bir dev gibi. Bazen tepemize basıyor gibi hissediyorum. Ayakları kocaman. Uzun mu uzun boylu bir yaratık gibi. Bir zamanlar komşuların güldüğü o pencere şimdi kırık. Karşı evin balkonundaki saksılar devrilmiş, toprakları dökülmüş, çiçekleri kurumuş. O çiçekler melekle suladığımız çiçeklerdi. Annem bunlara hiç bakmadı, sadece yürüdü. Yüzünde bir hüzün vardı ama bana belli etmemeye çalışıyordu. Dudaklarının kenarında yarım kalmış bir şeyler. Yavaşça eve döndük. Duvarlardaki çatlakları bir bir ezberlemiştim. Her biri sanki bir şey anlatıyordu. Biri babamın gittiği gün, biri komşu dayının döndüğü gece, biri de meleğin kaybolduğu sabah gibiydi. Annem bana baktı. Belki sessiz bir veda gibiydi bu bakış. Belki de bir gün bu evi sensiz bırakmak zorundayım diyen bir annelikti. Neden kimse meleği aramıyor? Belki de ben yanlış yapıyorumdur ama ben, ben gerçekten anlatmak istiyorum. İnsanlar beni anlasın istiyorum. Ben sessiz olursam kimse sesimi duyamaz ki. Belki melek kayboldu ama kimse onu görmek istemedi. Belki sadece ben meleği arıyorum. Belki de insanlar gerçekten duymak istemiyor. Kaybolduğunu bile bilmezler çünkü. O zaman ne anlamı var bütün bunların? Kimse kimseyi anlamazsa o zaman kimse birbirini bulamaz, değil mi? Birisi söylesin çünkü eğer biz birbirimizi duymazsak hep kaybolacağız. Ama ben kaybolmak istemiyorum ki. Eskiden sabahları ekmek kokardı, şimdi demir kokuyor. Her yer griye boyanmış. Yeşil, mavi, mor varken kim boyadı her yanı griye? Hem yalnızca yerler değil, insanların yüzleri de griye boyanmıştı sanki. Herkes donmuş gibiydi. Oysa eskiden böyle miydi? Top sesleri beni korkutuyor şimdi. Ama annem korkunca ben de korkuyorum artık. Yastığım bazen ağlıyor gibi. Ben ağlamasam da. Biz neden sadece sessiz kalıyoruz? Neden hiç kimse bulamadım demiyor? Herkes bilmiyorum diyor. Belki de herkes biraz melektir ama kaybolduklarını kimse fark etmiyor. İkinci bölüm. Ne kadar çok konuşursam insanlar beni o kadar çok anlar, değil mi Melek? Benim pembe çiçeğim ne düşünüyor bakalım böyle tatlı tatlı, dedi annem. Bu pembe çiçek solmadan meleği bulsa ne iyi olur, değil mi anneciğim? Annem gitme ama git diyordu adeta. Yanağına bir öpücük kondurup çıktım evden. Bizim evin arkasında kalan bir bahçe vardı. Bahçede de yıllardır terk edilmiş vaziyette duran yıkık bir ev.
Yıkık evin bahçesine girdiğimde ayaklarım kendiliğinden yavaşladı. Burası tanıdık. Duvarların arasında hala bizim çığlıklarımız dolaşıyor gibiydi. Artık ne biz vardık ne gülüşümüz. Gözüm toprağın ortasında duran küçük bir şeye takıldı. Yaklaştım. Bir tahta parçası. Üstü çamurluydu ama yazı belliydi. Önce adını gördüm. Melek. Kalbim delice çarpmaya başladı. Altında soyadını gördüm. O kadar iyi biliyordum ki o soyadını. Sokakta oynarken toprağın üstüne yazardık hep. Sadece biz bilirdik. Sonra bazı sayılar vardı. Bir yıl, bir çizgi, sonra başka bir yıl. Melek başlamış ve bitmişti. Dizlerimin üstüne çöktüm. Toprak sertti ama ağlamadım. Ellerimi toprağa bastırdım. Başımı eğdim ve Meleğe fısıldadım. Ne kadar çok konuşursam insanlar beni o kadar çok anlar değil mi Melek? Cevap gelmedi. Gözlerimi kapadım. Konuşmuştum, anlatmıştım, bağırmıştım ama kimse duymamıştı. Meleğin tahtasına parmak uçlarımla dokundum. Çok hafifti yazılar. Sanki biraz daha yağmur yağsa silinecekti ve o zaman Melek gerçekten unutulacaktı. Cebimde küçük bir taş vardı. Onu her zaman taşıyordum. Melek'le oynarken bulmuştuk. Sessizce çıkarıp tahtanın yanına koydum. Ben seni unutmadım Melek dedim. Belki bir gün biri beni de hatırlar. Arkamı döndüm. Rüzgar saçlarımı dağıttı. Ama o gün ilk kez kendimi çok sessiz hissettim. Ve o sessizliğin içinde sanki bütün dünya susuyordu. Ama bu defa ben de sustum. Annemin yanına koştum. Kucağına atıldım. Hiçbir şey demedim önce. Sonra hıçkırarak ağlamaya başladım. Bu içimdeki her şeyin yerinden koptuğu bir ağlamaydı. Melek beni hiç duymamış ki anne. Galiba bazı sesler kimseye ulaşmıyor anne. O hiçbir şey demedi. Sadece saçımı okşadı. Sonra mahurum dedi annem hazin bir şekilde. Adımın içine tüm hüzün cümlelerini sığdırmıştı sanki. Sanki bütün hüzün benim adım olmuştu. Adım bütün hüzün olmuştu. Annemin gözlerine baktım. O da ağlıyordu ama o ses çıkarmıyordu. Ben içimdeki bütün suskunları ağlıyordum. Ben büyümek istemiyordum artık. Çünkü büyümek susmak gibi bir şeydi galiba dedim. Sonra daha sıkı sarıldım. Meleğin sesi artık yok. Ama ben onun adını hep söyleyeceğim. Çünkü insanlar sadece öldüklerinde değil, sustuğumuzda da yok oluyorlar.